Devam edelim. Şimdi Büyükçekmece biliyorsunuz Belediye Başkanı Hasan Akgün tutuklanmıştı efendim.
Evet.
Onun yerine seçilen Ahmet Şahin ve şoförü Sonkan Turan tutuklandı. Şimdi onlar da gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan soruşturma kapsamında tutuklandılar. Ve yine rüşvet, irtikap e, gerekçeleriyle kendileri gözaltına alındılar. Şimdi başkan vekili de tutuklanınca gerçekten bir infial tepki de oluştu. Ne oluyor Büyükçekmece'de sorusu akla geldi. Buyurun Sayın Gökçek.
Şimdi Ali Nuhoğlu <clears throat> yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde, çok özür diliyorum,
Buyurun lütfen.
banka hesabından beş yüz yirmi bin doları e, dolar M G tarafından çekilmiş.
Evet.
Şimdi çalışanı, Ali Nuhoğlu'nun çalışanından bahsediyorum.
Hı hı.
Lütfen beni dikkatli dinleyin aziz milletimiz. Bunlar ifadeler. Yani Ali Nuhoğlu'nun ifadeleri. Kendi çalışanı O K D teslim edilen bu parayı Çırpıcı Parkı'nın alt tarafında bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet binasının şantiyesinde parayı teslim ediyor.
Evet.
Tarih iki Ağustos iki bin yirmi dört. Ve bu kişi, yani Ahmet Şahin diyor ki ya arkadaş ben bu kişiyi tanımıyorum. Ama bir bakıyorlar ki H T S kayıtlarında bu adam, yani O K D denilen isim oradaki şantiyeye gitmiş, bazı bunları eşleştiriyor ve yani adamın para verdiğim dediği dakikada orada olduğu ispat ediliyor. Ve bu adama beş yüz yirmi bin dolar lira rüşvet vermişler. Şimdi Duygu Hanım, bunu söyledikten sonra bu adama bu rüşvetin gittiği de ortaya çıktıktan sonra bu adama ne yapması gerekiyor devletin, ben bilmiyorum ki. Cumhuriyet Halk Partisi'ne göre bunların hepsi ak, hepsi temiz. Hiçbir problemleri yok. Yani her seferinde de bir baklava kutusu görmeye beklersek bu başka bir şey. Şimdi Şile'de yine gördük bir yirmi bin euro gördünüz, yine veriyorlardı.
Yine bir suçüstü operasyon oldu.
Ya Duygu Hanım, yani bunlar bu işleri aleni yapmışlar. Şimdi beş yüz yirmi bin dolar bir para verilmiş. Ve iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihindeki H T S kayıtlarında da bu buraya gidildiği ve bu şekilde bu paranın teslim edildiğine dair H T S kayıtları var.
Yani akla şu soru geliyor. Belediyelerde hizmetle ilgilenen neredeyse kimse yok. Herkes rüşvet almakla mı ilgileniyor? Algılayamıyorum. Yani baklava kutusundan euro çıkıyor. E, suçüstü yakalanıyor. Hukuk işleri sorumlusu ayaküstü yirmi bin euro alıyor.
Duygu Hanım,
Bir taraftan evler, villalar alınıyor.
Duygu Hanım,
E, vatandaş hizmet bekliyor. Yani belediyenin sorumluluğu bu.
Duygu Hanım, halen inanmayan Cumhuriyet Halk Partililer var.
Evet var ve bu etkin pişmanlıktan faydalananların iftiracı olduğunu söylüyorlar.
Ben şaşırıyorum. Allah, Allah bakın hakikaten bu noktada yardımcıları olsun. Ya para kulelerini gözünüzle gördünüz. Para kulelerini görmedik mi?
Niye inanacaksınız? Baklava kutusunu görüyorsunuz, yine inanmıyorsunuz. E dün Şile'de adamın cebine yirmi bin euro para indiriyor. Gözümüzün önünde. Buna da mı inanmayacaksınız? Peki inanmayın.
Şimdi bu dosyanın altının boş olduğu kesinlikle düşünülemez.
Ne diyebilirim yani?
Elbette masumiyet karinesi var ama e, MASAK raporları, H T S kayıtları, etkin pişmanlıktan faydalanan itirafçıların beyanları, altı boş bir dosyada hangi hukuk bu hale getirsin dosyaları?
Duygu Hanım, Duygu Hanım, Allah aşkına bir belediye başkan yardımcısına bir şişe viskiyle bir e, baklava kutusunun içine yüz on bin euro götürmenin masumiyet karnesi olsa ne olur? Ya o viski niye gitmiş oraya, o e, şey e, para niye gitmiş oraya? Bu adama rüşvet gitmiş bu. Cebine indirmeye götürmüşler bu parayı.
E şimdi onun içinde proje diyor.
Bu adam da büyük bir ihtimalle belediye başkanına mı veriyordu, ne veriyordu? Kendisini kurtarmaya çalışıyor. Ya burada bir durum var. Şimdi o adama Özgür Özel diyor ki biz bu namussuzu partiden atacağız. E bir gün önce dedi ki polis kumpas kurdu. Polis kumpas mı kurdu, bu adam namussuz mu? Yani arasındaki bir farkı bir bilelim.
Çelişkili ifadeler.
otuz iki saat görüntü var diyor, izledik diyor. otuz iki saati nasıl izledin ya? İki mitingin arasında otuz iki saat yok. Nasıl izledin? Duygu Hanım müthiş bir yalan makinesi halde dönmüşler. otuz iki saat görüntü. Ne yapıyorlar bu otuz iki saatlik görüntüde? Ben merak ediyorum. Gerçekten böyle bir şey varsa da cezasını görsün derim orada öyle bir şey olmuş olsa.
Ha bunu da paylaşıp kamuoyuyla paylaş, paylaşsınlar yani bunu da görmek isteriz.
Ya Duygu Hanım, bir polis bir adamı yolda çevirip bu adamı getirip baklava kutusundan nasıl para çıkacağının eğitimini mi verdi ya? Buna kargalar güler Duygu Hanım.
Yani hayatın olağan akışına pek uygun değil.
Hiç duyduğum bir şey değil Duygu Hanım bu.
Hiç ben de ilk defa duyuyorum.
Bir de adam uyuşturucudan dolayı gidip içeri girse daha az ceza alacak. E, İçici olmaktan dolayı daha az ceza alacak. Yani şimdi bu nasıl bir mantık?
Bilmiyorum. Varsa görüntüleri çıkarıp sunsunlar, yoksa da böyle bir şeyi ortaya atmamak gerekiyor.
Götürüyorlar, yürütüyorlar, milletin parasını söğüşlüyorlar, vatandaşı soyuyorlar. Nettir. Mesele budur.
Ya belediyelerle ilgili gerçekten bunları konuşuyor olmak artık e, akla sığmaz bir hale geldi. Biz hiç e, hizmet konuşamıyoruz, vatandaş sıkıntısı konuşamıyoruz.
Nasıl konuşacağız Duygu Hanım?
Yolsuzlukları, rüşvetleri, kim nerede nasıl suçüstü yakalandı, kutu kutu euroları konuşuyoruz.
Evet.
Vallahi Allah bu vatandaşın da yardımcısı olsun diyelim ve devam edelim.
C H P yüzünden götürüyorlar, duruyorlar paraları.
Vallahi AK Partili belediye de gerçekten böyle bir şeye karışıyorsa o da yargılansın, o da e, mutlaka ifadesini versin ve ifadeye çağırsın.
Yapıyorsa o da alacak cezasını. Tabii ki o da alacak cezasını. Bu kadar. Evet.
C H P'li ise de hiçbir ayrım <coughs> yok vatandaş için diyelim ve devam edelim.
Evet.
Şimdi Ertan Yıldız biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun A takımından kendisi.
Öf öf. Esas pislik burada, bir bakın şimdi.
Ya oradan gerçekten çok çarpıcı iddialar var.
Öf öf öf.
Şoförü Bayram Yıldırım da etkin pişmanlıktan faydalandı ve çok çarpıcı ifadeler verdi. Neler söyleyeceksiniz Sayın Gökçek?
Şimdi bu adamı partiden erdemsiz olduğu için attılar Ertan Yıldız'ı, ifade verdiği için İmamoğlu'nun aleyhine.
Şimdi Ertan Yıldız'ın şoförü çıktı değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, hani diyorlar ya bunların hiçbir şeyi yok, bunlar tertemiz. Yani bir tane bile bir şey bulamadılar falan. Lütfen benim bu konuşmalarımı eğer dikkatle dinlerseniz neyin ne olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Ertan Yıldız biliyorsunuz baş danışmanı Ekrem İmamoğlu'nun.
Hı hı.
Ertan Yıldız'ın diyor şoförü anlatıyor, şoförü. Eşi Şerman Yıldız'ın dış kli, e, diş kliniğine, e, kliniğine iki üç günde bir çuvalla para götürüyordum diyor.
Evet.
Çuvalla. Operasyon oldu diyor İmamoğlu'na. Para trafiği devam etti diyor. Paralar gelmeye devam etti diyor. Sonra diyor bu olaylardan sonra bu A takımı dediğimiz, yani İmamoğlu'nun bu parasal çetesiyle ilgili olan takımda Fatih Keleş, Kadriye Kasapoğlu, Murat Ongun, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi İbrahim Özkan'ın tüm şoförleri toplanıyor.
Hı hı.
Çünkü niye? Bu şoför itirafçı ya. Onun da diğer şoförlerinin bu işin içinde payı var. Niye var? Şimdi onu anlatacağım. Şimdi adam diyor ki şoför, Almanya'da Ertan Yıldız'ın bir evi var diyor. Paranın bir kısmını Almanya'ya gönderdik, evdeki kasaya diyor. Bir kısmını da diyor Türkiye'de Bodrum'da bir evi var, oradaki kasaya gönderdik diyor. Şimdi diyor Florya'da bir toplantı yapılıyordu diyor. Şoför anlatıyor. Ben anlatmıyorum.
Hı hı.
Fatih Keleş, Murat Ongun, Yiğit Oğuz bu toplantıya Florya'da katılırlardı. Her toplantıya yemek sepetlerinin olduğu bir araba gelirdi diyor. Her toplantıya ama. Yemek sepetleri araçlardan boşaltılırdı. Boş yemek sepetleri tekrar araca konurdu ve giderdi araba diyor. Bak bunu ben demiyorum. Ertan Yıldız'ın şoförü anlatıyor.
Şoför anlatın. Şoförü.
Diyor ki biz Florya'da belediye tesislerinde toplantı yapardık. Bu toplantıya Fatih Keleş, Murat Ongun, Yiğit Oğuz gelirdi. Biz buradaki her toplantıya ne hikmetse bir pick-up gelirdi. Yemek sepetleriyle dolu olan bir pick-up.
İnanılır gibi değil. Yemek sepeti.
Bu yemek sepetleri boş olarak tekrar pick-up'a konurdu ve pick-up giderdi. Peki bu sepetler her geldiğinde, bunu şoför anlatıyor. Mustafa Akın da orada olurdu diyor. Mustafa Akın oradan gittikten sonra Fatih Keleş, Murat Ongun, Kadriye Hanım'ın şoförleri ve kendisi bu paraları arabalara koyar ve biz buradan dağılırdık diyor. Şimdi bunu ben anlatmıyorum. Bunu Ertan Yıldız'ın şoförü anlatıyor. Şimdi devlet buradaki anlatılan bu iddiaları araştırmayacak mı?
Elbette araştırmaması mümkün mü? O zaman görevini yerine getirmemiş olur savcılık.
Peki doğruysa, şimdi ben diyorum ki hadi bu adam bu noktada söylediğiyle ikinci bir şoförün söylediği eşleşirse ne olacak?
Ya ne olacak ya? Yemek sepetiyle para gelmiş diyor adam. Pick-up geliyor diyor. Yemek sepetinden paralar iniyordu diyor.
Çok değişik yöntemler, yani inanılır gibi <laughs> değil.
Şoför veriyor ifadeyi, ben vermiyorum. Ve Florya tesislerde yapılıyordu diyor bu iş. Adam ben şahidim, gördüm diyor bunu. Kendi diyor şoförlüğünü yaptığımın adamın evine de iki günde üç günde bir çuvalla para götürüyordum diyor. Diyen şoförü. Hadi bakalım.
Bayram Yıldırım.
Ya biz bu ifadeleri soruyoruz diye bize hakaret ediyorlar Duygu Hanım. Ben mi uydurdum ya bunu? Bunların hepsi C H P'li. Yani eğer gerçekten şoförlerini başka partilerden almadılarsa şoförleri de C H P'li bunların. Bu operasyonlar olmasaydı, bu işler yakalanmasaydı yemek sepetlerinde paralar gelecekti, gidecekti. Kimin parası bunlar? Sormak isterim. Şimdi operasyon sonrası, bu Ertan Yıldızları falan operasyon yapıldı ya.
Hı hı.
Adamın bürosunu temizlemeye gidiyorlar. Bir kutunun içinde iki bin yirmi üç yılına ait toplam değeri on beş milyon T L'yi bulan yardım kartları çıkıyor.
Bu dağıtılan mı?
Ertan Yıldız'ın odada.
Ha, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dağıttığı yardım kartları mı?
Yardım kartları. Evet. Tabii bu yardım kartlarının tarihi geçtiği için artık kullanılamaz hale gelmiş. iki bin yirmi üç yılının ya.
Yazık, günah, niye ver dağıtmamışlar vatandaş?
Şimdi bir dakika, şimdi esas mesele şu. Ertan Yıldız'ın odasında on beş milyon T L değerinde yardım kartının ne işi var?
Ne işi var?
Yardım kartı sosyal işlerle ilgili olan yerde olacak. Bunun odasında ne işi var? Şimdi adam diyor ki şoför, İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirakleri ve bağlı kuruluşlarla ilgili komisyon başkanlığı yaparken biz diyor yardım kartları bize geliyordu fakir fukaranın. Ertan Yıldız bunları nakde çeviriyordu diyor. Tahmin ediyorum odasındaki unuttuğu on beş milyon T L'lik kart da tarihi geçtiği için odada unuttu diyor.
Çok çarpıcı bir iddia.
Odada çıkıyor bu kartlar on beş milyon T L değerinde. Sonra diyor bu işi Ertan Yıldız'dan aldılar. Son iki yıldır da yardım kartlarını alıp nakde çevirme işine Fatih Keleş bakıyordu diyor. Ben demiyorum. Ertan Yıldız'ın şoförü diyor.
Yani vatandaşa dağıtılacak yardım kartlarını alıp nakde çevirip başka bir yerde kullanıyorlar.
Evet. Nakde çeviriyor. Bak Duygu Hanım. Allah bunların zaten böyle bir iş yaptılarsa belalarını verir.
İnanılır gibi değil.
İlahi adalet var. Sen fakirin fukaranın kartını alacaksın. Götüreceksin, nakde çevireceksin, cebe indireceksin ve yatıp gezip dolaşabilip hayat yaşayabileceğini mi düşünüyorsun? Allah'ın adaleti seni nereye gidersen git bulur. Bunun yolu yok.
Yok.
Ben Gökhan Günaydın'ın arabasının bagajındaki yardım kartlarını burada sizinle birlikte göstermedim mi?
Şöyle. Evet.
Demek ki bu yardım kartları böyle dağıtılıyordu Duygu Hanım. Yani bu bizim ilk defa duyduğumuz bir iş değil. Gökhan Günaydın'ın da arabasının bagajından bu kartlar çıktı. Başına jöle alma meselesi. Acaba Gökhan Günaydın da buradaki kişiler gibi bu kartları nakde çeviriyor muydu? Bunların araştırılması lazım. Çünkü şimdi ben burada bunu görünce ben bunu ilk defa görüyorum. Nakde çevirme mesele işini. Demek ki bir nakite çevirme işi var yardım kartlarını. Duygu Hanım, biz bunu Ankara'da da çok duyduk. Seçimlerde. Özellikle Güdül'de çok duydum. Osman Bey dediler, bir de Elmadağ'da. Osman Bey müthiş yardım kartı dağıtıyorlar dediler seçimde. Ya dedim arkadaşlar belediye yardım kartları dağıtılamaz. Yok dediler, acayip bir kart dağıtılıyor. Elmadağ'da ve Güdül'de Ankara'da çok duydum. Ama ispatlayamadım çünkü elimde bir veri yoktu.
Ha, seçim kampanyası adı altında oy toplamak için.
Yok şey, seçim kampanyasında müthiş yardım kartı dağıtılıyor dediler.
Hmm.
Ama ben bunu ispatlayamam. Çünkü Ankara'da sadece Ankara'yı duydum. Güdül ve Elmadağ için muazzam bir şekilde duydum.
Ya kamuyu zarara uğratmayı konuşuyoruz. Rüşveti konuşuyoruz. İrtikap konuşuyoruz. Hırsızlık konuşuyoruz.
Evet.
E bir de yani fakir fukaranın yardım kartını da bari el uzatılmasaymış <coughs> keşke iddia doğruysa.
Şimdi, şimdi Duygu Hanım, bu işlerin aslında tespiti kolay. Nasıl bir belediye yardım kartını size, Ahmet'e, Mehmet'e, Hüseyin'e verdiyse bunlar zaten kayıtlı olması lazım. Ve bunların listelerinin yayınlanması lazım. Şimdi bu alınan seri numaralarındaki kartlar kişilerle eşleşmiyorsa bu kartlar birinin cebine gitti demektir.
Hı hı.
Ve bunlar sorulması lazım. Size kaç kere kart geldi, ne geldi, ne gitti diye. Bu kart işlerinde maalesef bu tür hadiseler olabiliyor. Şimdi demek ki bu on beş milyonluk adamdan kart çıkmış. Demek ki Duygu Hanım herhalde bunu alıyorlardı. Düşük fiyata bozduruyorlardı. on beş milyonluk kartı on üçe mi satıyorlardı, on ikiye mi satıyorlardı? Demek böyle cebe bir indirme metodu var. Çünkü bu on beş milyon liralık kartı nakde satarak çevirecek. E bunu satarak çevirmesi için aynı fiyata zaten kimse almaz. Büyük bir ihtimal belediyenin on beş milyon T L verip aldığı kartları başkasının on üçe on ikiye satıp ceplerine indiriyorlardı. Ben size söyleyeyim. Bu iş çıkarsa böyle çıkar.
Dava sürecinde bunların hepsi görülecek.
Çıkacak.
Bunların hepsini merak ediyoruz.
Çıkacak.
İddianame de yazıldığında gerçekten detayları öğreneceğiz.
Adamın şoförü veriyor ifadeyi. Odasından on beş milyonu kart çıkarttım diyor.
Yani Sayın Erdoğan'ın ifade ettiği gibi ahtapotun kolları gibi gerçekten yayılmış bir e, sistem var.
Evet.
Maalesef iddia o ki ve bunları vatandaş, hepimiz haberciler merak ediyoruz.
Evet.
İnşallah yakın zamanda öğreneceğiz.
Türkiye'de olmayan bir olayı olmuşçasına yıllarca anlattılar. Ya yüz yirmi sekiz milyar dolar var dediler. Gitti. Atıyorlar. yüz yirmi, nerede yüz yirmi sekiz milyar dolar gitti diyorum. Gösterin diyoruz. Cevap yok. Belediye diyorlar ki işte köprülerin paralarını vatandaşların cebinden ödettiler. Yandaşlarını zengin ettiler diyorlar. Çanakkale Köprüsü'ne bir T L harcandıysa dört T L bu devlete gelir olmuş ya. Kendi yandaşlarına havalimanı yapıyorlar, para kazandırıyorlar dediler. Avrupa'da birinci, dünyada yedinci havalimanı oldu. Siz bu yardım kartlarını ne yaptınız ya?
Yazık günah.
Nereye gitti bu paralar? Fakirin, fukaranın parasına el uzatanın eli hiçbir zaman doğru duramaz. Allah o eli kırar. Bunu unutmayın. Şu yardım kartlarını eğer gerçekten böyle yaptıysanız iğrenç ötesi insanlarsınız.
İnşallah öyle olsun.
Bir insan evine alacağı bulgurun, makarnanın, salçanın parasına göz diken Allah muhafaza. İşte bunlar.
Ayağına dolanır gerçekten.
Evet, kesinlikle hiç
Evet, hukuk da buna müsaade etmez, buna cevaz da vermez.
vermez.
Gerekeni yapacaktır, suçlular cezalarını da çekecektir.
Evet.
Kimsenin kabul edebileceği bir şey değil. Şimdi